Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Omno isimli oyun ile karşınızdayım. Bir bakış atacağız efendim. Bir bakacağız, çıkacağız neymiş ne değilmiş. Kısadan. Şöyle new game diyelim. Yine merak ettiğim oyunlardan bir tanesi. Bakalım bizi içine alacak mı yoksa eh mi diyeceğiz. Göreceğiz. 15-20 dakika bakış atacağız efendim. Her oyuna yaptığımız gibi. Seviyorum bu tarz oyunları denemeyi, en azından bir bakmayı. Sizlerle de bunu paylaşmak ayrı bir keyif efendim. Beğenip yorum atmayı eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Desteğinizi esirgemeyiniz efendim. Evet, böyle şirin bir elimizde asa gibi bir şey var. Şimdi zıplıyoruz. An aklım çıktı. R2, L2 onlar bir işe yaramıyor. Double jump yok. Ha, burası checkpoint. Ne bunlar? Kurbağa da işte bu farklı bir şey var. Kare. Ne oldu? Yolu takip et diyor. Okey. Işığı aynen burası. Evet, çok becerikliyimdir bu konuda gerçekten. Nasıl becerdiğim konusunda en ufak bir fikrim yok. Ama ha, yuvarlığa basınca şey açılıyor. Şu an sadece o kurbağayı keşfettiğim için o çıkıyor da. Allah bilir dev bir kaplumbağadır. Hiç şaşmaz. Hiç şaşmaz. Marula. Tabi burada farklı isimler, farklı şeyler söz konusu. Biçimler. Inky Fox stüdyosu sunar diyor. Efendim. Tatlı bir oyuna benziyor. Omno.
Evet, bizi buraya kadar getirdi sağ olsun. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Görüşürüz Marula kardeş. Seviliyorsun. Aa, burada bir mevzu var. Bakalım neymiş bu. Şöyle kareye bastık. Işık. Okey. Işığa mı tapıyorlar? Vakalums. Ha, bunlar Vakalums'muş. Biraz ürkütücü, biraz tatlı. Aqua. Aqua değil pardon. Aikuipit. Ne yaptım böyle olunca mesela? Anlamadım. Bu navigasyon mu? Bir dakika. Neyse. Bir dolanalım biraz bakalım. Aha. Aa, etkileşime girebiliyormuşuz. Lumi Bees. Böyle bir şey topluyorum onlardan. Işık topluyorum sanırım. Şurada bir şey görmüştüm. Beyaz. Heh, şunu bir alalım. Oba. Ha, bu bir. Evet, %21 oldu. Sanırım bunları toplayacağım. Bir iki tane daha var gibi. Aha. Hı. Tatlı. Ha, daha fazla enerji topla. Okey. Gel buraya. Aa. Aa, tamam. Ben dostum dost. Size zarar vermem. Canımsınız. Ne yapıyor burada? Meditasyon mu? Anlamadım.
Da. Bu top... Aa, gitti. Şimdi... No, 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 no. No, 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 no. Çok tatlı. Vay. Umarım zıplayabilirim oradan. Evet. Al bunu da. Güzel. Bu ikinciydi. Bize bir tane daha lazım. %57 sanırım bu bizim topladığımız enerji miktarı. %57 okey. Pardon. Kaplumbağa kardeşler. Pardon. Aha, birden hızlandı. Bu da üçüncü. Mesela üçledik. Şimdi kaç oldu? %71 olmuş henüz. Kuleyle bir etkileşim. Şu arkadaki sütuna gideyim. Şimdi oldu mu? Aa, oldu. %92. Gayet güzel. Bu küçükleri topluyorum da sayıyor mu? Az sayıyor herhalde.
Oralara baktık. Şu merdivenden çıkalım. Aa, o ne? Aha. Gördüm sizi. Tamam. %100 olmuş ya. Aa, okey. Ha, bu şey puzzle. Buradan ittiriyoruz. Aynen. Ne yaptık? Azıcık ucundan aldık. Şimdi bunu şeye itmem lazım. Buraya itmem lazım. Aa, gitti. Dur. Bir daha alayım. Bunu alıp geri şey yapabiliyoruz. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yoksa evet. Tamam ya. Okey. Atlıyor mu oradan oraya? Ben atlayamadım ki. Beceremedim, kusura bakmayın. Ya hak. Tamam, bunu iteceğiz yine ya. Ha, şimdi çıkıyor. Az önce çıkmıyordu. Tamam. Ben az önce hareket ettiremedim diye orada kalacak o zannettim. Tamam, sıkıntı yok. Işığın gücü adına. Tatlı bir oyun. Oynanır mı? Oynanır.
Tüh, o ne ya? E ne kaçtın? Uçan sincap mısın nesin? Uçtu gitti. Şöyle azıcık ilerleyelim bakalım. Ondan sonra ilk bakışa son noktayı koyacağım. Yeni bir yerde açtık gözümüzü. Evet. Agneya Plateau. Burada da aynı şekilde ışık toplama mevzusu falan. Böyle böyle gezeceğiz sanırım diyar diyar. Evet sevgili dostlar, Omno isimli oyunumuz da böyleymiş. Bir bakış attık. Fena değil, oynanır. Müzikler hoş, görüntüler tatlı, yani görsellik tatlı. Oynanış bilmiyorum, muhtemelen ileride daha güzel özellikler gelir, şey olur. Ama oyunun açılışı itibariyle gayet hoş, tatlı, sevimli. Tavsiye edilir mi? Edilir. Oynayabilirsiniz efendim. Keyiflik, çıtır, çerezlik bir oyun. Ah, beni izleyip eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum dostlar. Beğenmeyi ve yorum atmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Abone olursanız da dadından yenmez. Çok seviliyorsunuz. Çok çok teşekkürler. Tekrar tekrar. Bu videoluk da benden bu kadar. Başka videolarda, başka yayınlarda, başka başka oyunlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.
プレイステーション。